Muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Bismillah, lekad erselna rusulena bil beyinat ve enzelna ma'ahumul kitabe vel mizan. Mizan ne muhterem kardeşlerim? Ölçüdür. Mizan ölçü demek. Ölçüyü indirdik. Her şey kainatta zerreden küreye ölçü üzeredir. Ve mizan demek kimya demek, mizan demek matematik demek, mizan demek biyoloji demek, mizan demek fizik demek. Çünkü bütün bu ilimler ölçü üzeredir. İnna kulle şeyin halaknahu bi kader. Biz her şeyi bir ölçü üzerine yarattık. Her şeyde ölçü var. Öyle değil mi? وَالسَّمَاءَ رَفَعَهَا وَوَضَعَ الْمِيزَانِ. Semayı Allahu Teala gökyüzünü bir mizan üzere, bir denge üzere yarattı. Ve enzelnâ mines semâi mâen bi kader. Gökyüzünden yağmuru yine e, bir ölçü üzerine indirdik. Ölçülü iniyor, öyle değil mi? Tane tane. Yine barajlarda, vadilerde suyu topladık. Onu da yine belli bir ölçü üzerine toplandı. Öyleyse kainatta her şey ölçü üzerinedir. O ölçüyü kullanan bütün medeniyeti en güzel şekilde insanlığın hizmetine sunmuş olur. Kur'an olmadan adalet olmaz. Mizan olmadan adalet olmaz. Bir de demir olmadan adalet olmaz muhterem kardeşlerim. Onun için de Yüce Rabbimiz ne buyurur? وَاَعِدُّوا لَهُمْ مَسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ وَمِنْ رِبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللّٰهِ وَعَدُوَّكُمْ. Ey iman edenler! Toplumu bozmaya çalışanlara karşı güç ve kuvvet hazırlayın ki لِيَقُومَ النَّاسُ بِالْقِسْطِ. İnsanlar hakkı ve hakikati ayakta tutmaları için demek ki ilahi kitap lazım, mizan lazım, bir de demiri kullanan milletler muhterem kardeşlerim. Onun için demir madeni Allahu Teala'nın bize gönderdiği, indirdiği, yarattığı en büyük nimetlerden bir tanesidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da onun için bakınız bu ayeti açıklarken kuvvet nedir biliyor musunuz diyor. Ela innel kuvvete errami. Dikkat edin, kuvvet atmaktır. Atış gücüne sahip olmaktır. Karadan, havadan, denizden atış gücüne sahip olun. Madenini kullanın. Özellikle demir madeni kullanarak ve dünyada adaleti, hakkı ve hukuku tesis etmeye çalışın buyuruyor. Cenab-ı Hak bu duygular içerisinde bütün ümmeti Muhammed'e birlik, beraberlik, kardeşlik nasip eylesin. Hepinize selam ve saygılar sunuyorum muhterem.